Sigara fısçık.
Sen köpek balegisini gördün.
Sen köpek balığını gördün. Tak. <laughs>
Benim şeyleri yapmadın değil mi?
Ne aşkım?
Videoyu.
Aşkım WeTransfer'le atamıyorum. Çok geldi. 20 dakika ikiye böldüm. Yine atamadım. Benim telefonumdan otur kurgula şimdi, olur mu?
Şöyle yapalım. Ben senin kamerana bağlayayım. Direkt telefonuma indireyim.
Hadi ne oluyorsa öyle de olur.
Öyle yapalım. Niye uğraşıyoruz ki yani? SVG dosyası nasıl oluşturuluyor?
Ece'ye sor, biliyordur.
Kime?
Ece.
Evet.
Şey Celal. <laughs>
Ege abi.
Al işte ya. Şimdi de Ege anlamış.
Ege kim lan?
Aşko. Aşkası. Bambaşkası. Anna file. Bayan mı? Sensin o. Intercom'umdaki bey. Eyvah eyvah. Ne yazıyor? Aynen öyle. Hani kadınlar çiçektir diyorlar ya. Ay. Adam motoru var üstünde belalım yazıyor. Geldin mi? Ay bacaklarımı almadım. Motorda da. Ya. <laughs> Bir dakika, görünüyor mu? Ay. Rezil oldum. Aşk olsun. Teşekkür ederim ama ben utandım. Ne yapıyorsunuz siz? Yeni bajaj çıkmış. 400'lük. Evet. Anladım. Buyur. Anladım. Dominar kaç para? 400. Yani Dominar 400 arasındaki farka göre belki değerlendirilir de. Bir kere. Evet işte o yüzden sonra. Naked. Ha, bu SR mıydı? Bu ne dedin sen buna? Ha, NS. Evet. Tamam. O Racing ama aşkım o da.
Ama sen enduro tarzı olmazsa şehirler arası yolculuğunu nasıl yapacaksın? Yapmayacaksın sen, belli oldu. Ben kendime yeni arkadaşlar arıyorum. Arkadaşlar tünaydın. Bugün Görkem anca geldi beni almaya. Şimdi işe geçiyoruz. Önce bir konuşayım sizinle, açılış selamımı vereyim. Şimdi benim Naked'ım var. Bu Naked'la insanlar Sırbistan orası burası her yere gidiyor. Görkem'in Racing'le biz gidemeyeceğimiz için ben yeni yol arkadaşları arıyorum kendime. Naked ya da Enduro'su olan benim gibi 250, hadi maksimum 400 olsun ama aynı yolu beraber gidebilecek yol arkadaşları arıyorum. Paylaştım bile. Yapay zeka hemen şimdi bu kısmı paylaştı. Sponsorluk geçti. Tüm Türkiye'de 81 ilden arkadaşlara davet geldi gitti. Herkese SMS olarak. <laughs> Görkem'in çünkü racing. Şurada şehir içinde şuradan şuraya gidiyoruz. O zaman bile motoru ağlıyor. O yüzden. Anna file bambaşkası. Ha, şimdi de öğle arasına denk geldik galiba. 1'e çeyrek var. Yani. Sen döneceksin mi? Ah be Veli. Ay Veli nedir ya ya? <laughs> Veli ya. <laughs> Ay kafam karıştı. Aniden önüme yaya atladı, Veli dedim yaya, iyi mi? Aşkım neredesin? Sana çarpacağım, oradan girilir mi? Gözünü seveyim. Gözünü kaşını sevdiğim. Sen benim peşimden geleceksin. Beni geçmeye çalışmayacaksın. Benim peşimden geleceksin ki ben sana çarpmayayım. Kör noktama geliyorsun çünkü. Ne oluyor? Ay trafikte öyle bir romantizm etme yok yani, ben sana söyleyeyim. Trafikte neyi hissedeceğimi anlayacağım şey şu, örümcek hislerim yok yani o kadar. Şey gibi. Ne oluyor da durduk? Oho. Hadi Gürtat, hadi Gürtat. Ne olacak yani? Bak, ah, bajaj. Bajaja bakayım derken Kuga'ya giriyorduk değil mi? Gelemiyorum. Gelemiyorum, arabanın dibindeyim çünkü. Göremiyorum ki bu arabadan bir bok göremiyorum. Abi bir salın harbiden bizi ya. Ha, herkese yol verdin abi, bana da yol ver madem öyle ya. Sokucu aramıza 55 tane araba soktun Görkem'le ya.
Cinnet ya. En iyi sensin. Ay hemen o da başkasına da öndeki de başkasına yol versin. Teyzem de yaya geçidi değil. Telefonla sahil şeridi gibi yürüyor. Yemin ediyorum. Hepiniz ayrı vakasınız ya. Baksana adamla interkom bağlantımız koptu ya. O kadar uzaklaştık yani. Görkem. Baksana bağ koptu, adamı duymuyorum bile yani. Bir de dönecekmiş buradan. Gerizekalı. Madem dönecektin ne tribini yaptın ya? Buna da yol verdin elin İstanbullusuna. Ben de 30'da gidiyorum millet beklemekte. Ben 30'da gitmiyorum, 40'tayım. Herkese yol verdi verdi. Sonra defolup gitti. Bilmiyorum ki, arabası da büyük zaten. Ne önümü gördüm ne onu gördüm. Vizörüm mü kapanmıyor? Belki toz moz bir şey sıkışmıştır. Bakarız şimdi dükkanda. Olabilir. Gaz! Korna çaldı dibinde. Heh. Dikkat et. Sen. Hani o korna çal oradan geçeceksen diye şey yaptım da. Bu yol var ya, Survivor. Bak herkes sinyal veriyor bu yolda. <laughs> Hoş bulduk ya. Şükür kavuşturana ya. Ha? Ha. Bilekli. Ben onları bir türlü giyemedim ya. Ayağım aslında çok taraklı da değil ama Air'lara göre Jordan'lar beni zorluyor. Force'lara göre. Ya giyince rahat edemedim. Ama tabii hiç orijinalini giymedim bu arada. Çakmalarını denemiştim. Orijinal bir Jordan denemek lazım nasıl oluyor. Düz taban ya. Ama Air Force'lar daha böyle kalın tabanlı ya. O yüzden Air Force'larda ben daha rahatım. Ya işte. Ama yaza giriyoruz. Bilekli ayakkabı mı istiyorsun? Ha? He.
Evet. Motor botu. Motor botu al daha iyi aşkım. Hayır onu bilmiyorum dediğin de motor botu alman daha iyi diyorum. Ay gözünü seveyim, ayak bileklerim görünmesin ne olur. Ay benim kaskım yok. Evet babamın kaskından. Mete. Nereden döneceğiz biz? Her şey herkes araba koymuş. <laughs> Geçen gün bir YouTube'a yorum yazmış. 2 parmak ön fren, 3 parmak debriyaj soru işaretleri koymuş sonsuza dek. Bir kere ön fren 2 parmak illa durur ön frende. Eldeki frende. Bir. İkincisi benim serçe parmağım küçükse benim suçum mu? Ve debriyajda 4 parmağım da duruyor. Her zaman ön frenimi tetikte tutabilmem için iki parmağımı ön frende bırakıyorum doğal olarak. Doğrusunun bu olduğunu düşünüyorum. Zafer Hoca da böyle düşünüyor. Yani iki parmağım hep ön frende duruyor. Benim duruyor. Ben öyle alıştım. He? Abi dörtlü yaksaydın ya. Şimdi söyleyince yaktın ya. Giriyordum arabana. Ben devam ediyor sanıyorum. Yani. Neyse debriyajda da dört parmağım da duruyor ama serçe parmağım küçük geliyor. Bazen taşıyor.
Ön fren niye tutarım?
Amcacığım. Üç parmak yapamıyorum. Üç parmak yaparsam asıl o zaman gaz veremiyorum.
Fren sistemi olacak.
Oho, abi gelmişsin yine buraya. Araba geliyor aşkım. Yok bununki çok büyük ya. PCX çok büyük yani. Bence. Ha, benim motorumdan büyük. Çarpmıyorum değil mi adamı?
Gel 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 gel. Evet.
Böyle diyeyim işte yayalara. Bu tabii demin kaç gündür orada sadece araba yerine park ettiği için çok küfür yedi. Motor. Bu motor PCX. Yolda duruyor diye bir arabalık yer kaplıyor diye. O yüzden tekrar buraya gelmiş. İşte.
Bu kadar yer kaplıyor. Tamam abi. Yer miyim bu kadar ya? Yeter ki ya.
Kaskın bak şeyini takmamışım. Hadi bakalım. Bugünü de hallettik. Aman. Aman ablacığım. Ne yapıyorsun? Vallahi yanından geçerken benim üstüme atsan ne olacak o kutuyu? <laughs> Elinizdeki kutulara hakim olun ya. <laughs> Ama buranın okul çıkışına denk geldik. Dönecek olanlar sinyal verin. Nasıl bunlarla beraber ilerleyeceğim ben yokuştan? Uzun zamandır bu saate kalmamıştım. Tabii okul çıkışını yakalamadım. Eyvah eyvah. Hepsi bir bir yokuş çıkıyor. Neyse. Hallederiz. Şimdi caddede kalabalıktır kesin ya. Bugün yine pazar var değil mi? Aradan kaçayım diye düşündüm. Tesla mı lan o? Bu araba beni görmez diye böyle soluna geldim. Herkes yol aldı. Abo! Kamyon hepimiz ezdi. Ne yaptık ya abi? Senin gazına geldim. Var ya. Senin gazına geldim. Neler yaşadık neler. Abi amma olmuş ya.
Tamam, sonra sola girmem artık. Tamam, bitti. Yaşananlar yaşandı, bitti. Heh, geldi ışık, benim ışık. Hava çok güneşli ve güzel görünüyor. Ama yani sinyalim açık kalmış. Allah kahretmesin. Şimdi kapattım. Bak. Orada o kadar action'lı bir yokuştu ki açık unutmuşum sinyalimi. Neyse, ne diyordum? Hava çok güneşli görünüyor ama buz buz, ben size söyleyeyim, bu ne hava ya? Bu hava niye böyle yani? Hadi şu ışıkları atlatalım. Engebeler beni bitiriyor. Tamam, sen döneceksin. Direkt onlar çıkanların yerine mi döneceksin? Onlar orada beni gören görmeyen. Tamam tamam. Okey. Kız hadi biraz daha hızlan. Çok soğuk. Güneşli ve güzel bir hava diye düşünmüştüm. Birazcık altımı ince giyindim. Bana yol mu veriyorsun? Sinyal mi veriyorsun? Bir şey ne yaptığını bilmiyorum onun. Hani onu geçeyim de. O kendi bakınsın yani. Ne diyeyim? Allah'ım yarabbim ya. Altlarında arabalarla sahil yolları yürüyüş yapıyorlar ya. O da dönüyor, o da dönüyor. Yandan geçtim. Yani hem kalabalık ama sirkülasyonu olan bir yol şeyi. Ay bir de bugün sanki cuma gibi ama cuma ile alakası yok burada da. Çok güzel ya, cuma gibi hissettiriyor. Aynalarımda bir problem var. Geç. Geç çocuğum, ben seni şey yaparım. Arkam boş. Önümdekine yol vermeden arkamı kontrol etmem lazım. Bu detay çok önemli. Şu sarıyı geçeyim de ha. Bu turunculu aynı turunculu mu? Değildir ya. Abim. Ayağımı nereye koyacağım şaşırıyorum bazen. Şuradan Ay. Hadi bakalım. Bakın burası. Şu kiraz perde yazıyor ya. Burada eskiden babamın kafesi vardı. Sokak içi kafe. Geçen dedim ya bir kontrol ederiz şeyi diye. Orasıydı yani. İlginç günlerdi, yıllardı. Bu yolu düzelttiniz mi? Ya bir kum bile dökmemişsiniz. Amcacığım. Ay arkama bakmadım da. Hı. Bakalım. Pazar yeri nasıl? <laughs> Öndeki niye bu kadar yavaş gidiyor? Hı. Kendine kestiremiyor. Açılım oluyor. Ne? Bir elinde telefonla. Aha. O Doblo da bizi beklesin birazcık artık. Yeter. Hep biz yol veriyoruz. Anlamadım ki. Biraz da bize yol verilsin ha. Elim ağrıdı. O orada mı duracak? Sen nereye döneceksin acaba? Sıfır sinyal. Arkamda Dominar mı var benim? Yeşil bir şey.
Yani. Şu Doblo kimin ya? Allah'ını seviyorsan ya. Buradan gelen var mı? Hı. Of be, şuradan. Ya sen ne güzelsin ya. Sana bir isim koyalım ya. Benim burada oğlum vardı baktığım. Öz. Onu kaybettik. Büyük ihtimalle araba çarptı. Sen de onun kardeşlerindensin. Anne babalarınız bir, ben anladım seni. Güzelliğinden anladım. Oğlum da çok güzeldi benim çünkü. Gözleri aynı böyleydi. Sana ne isim verelim tatlı kız? Hı? Gel. Gel. Gel güzel kızım. Gel. Gel. Ne isim verelim sana? Hı? Kontes? Kontes uygun mu? Hı? Hanım? Güzel hanım, gözlerinin yeşiline bak sen, gel buraya. Üzüm koyacağım senin adını, gel. Üzüm yeşili gel. Gel seveyim. Ay bir de narin üzüm. Bu benim gözüm, güzel üzümüm olsun sen. Ha? Güzel üzümüm olsan benim. Oh, şebek seni. Seni güzellik. Senin adını üzüm koydum. Çok hızlı koyduk ama. O zaman görüşürüz de arkadaşlara. Kanala abone olsunlar. Değil mi? Söyle. Evet, videoları beğensinler. Söyle. Hadi üzüm. Hadi iki gözüm. Evet, teşekkür ettik. İyi günler de. Hadi söyle. Evet, bay bay.